Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni dizi Yalan dizisinin dün akşamki bölümünden yepyeni reyting sonuçları getirmeye devam ediyorum. Kanal D'nin yeni dizisi Yalan dün akşam Türkiye Milli Takım, Takımın hazırlık maçı olmasına rağmen Total grubunda zirveye yerleşti. Dün aldığı reyting sonuçlarına göre e, totalde e, dört yirmi iki, A B D'de e, iki altmış dokuz, A B C'de üç otuz yedi olarak e, ilk yere ulaştı. Dizi e, birinci bölümüyle zirvelere ulaşmaya devam ediyor. Yaz dizilerinden olan e, Yalan dizisinin ilk bölümüyle sevilmesi merak doğurdu. İzleyicinin merakını doğuran Yalan dizisinin yepyeni karelerini, muhteşem kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Kanal D'nin yeni dizisi Yalan'dan muhteşem görüntüleri ve kamera arkası görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Yeni bölümden kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip